Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Elif'i kışkırtma yapacağım. O şu an hamakta uyuyor. Şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, şu an Elif uyuyor, bakın. Uy. Uyuduğundan dolayı şimdi ben de ona burada bir tuzlu bir su hazırladım. Ona onu vereceğim. Ve Elif cici olacak. Hi hi. Tamamdır, hemen verelim. Biz ben suyu koydum. Şuna bakın arkadaşlar, noktalı noktalı. Elif. Al su getirdim sana. Al su getirdim sana.
Oo, çok güzel kokuyor var ya. Dünyanın en şeyi. O Roblox oynuyor.
He.
Bu ne?
Ne ne? <laughs> otuz bir Ağustos. <laughs> Ay. Ne beni ıslatıyorsun ya? Bak su geldi. <laughs> Ne bakıyorsun? Bak hala ters ters bakıyor ya. O suyu ne döküyorsun? Ha, helal lan.
İçeceğim ya ben de. Bu ne ya?
<laughs> Hayat.
Kapa ya.
Arkadaşlar kafamdan aşağı döktü suyu ya. Ne döküyorsun ya? Ne bakıyorsun? Ay! Ne atıyorsun? Telefon ıslandı.
Ağzım çok fena ya. Ya kapa ya.